İyi günler arkadaşlar. Bugünkü yürüyüşümüz Kül Gölü'ne. Benim sevdiğim yürüyüş rotalarından bir tanesi. Bir iki haftadır kusura bakmayın, yani mevsim değişikliğinden filan biraz dinlenmeye çekildim. Ondan fazla ilgilenemedim işlerle. Ya ister istemez video da aksadı. Ama yine devam edeceğiz. Aynı şekilde ve hani güzel bir yürüyüş rotasıyla da geldik. Ya Kül Gölü yürüyüş rotası hem Kül Gölü'nün verdiği görsellik olarak çok güzel, hem ardından meyistan köyünden geçiyoruz. Terk edilmiş bir köy. Ve Stratonikea'da bitiriyoruz yani. O da farklı bir antik kent. Ya yavaştan isterseniz ele alalım. Ve yürüyüş olarak da kolay bir rota. Şöyle hani nasıl söyleyeyim size, normal bir ayakkabı çantayla gidebileceğiniz bir rota ama yine bilekli giyseniz de iyi olur. Çoğu yürüyüş rotasının %80'i yoldan gidiyoruz. Biraz kesimde yükselişler var, orman yoluna giriyoruz ama yine siz bilekli bir ayakkabı ya da bot giymeniz iyi olacaktır. Da şu anda da Kül Gölü'nü görüyorsunuz. Hani bu turkuaz şeyin almasıyla ya çok güzel bir görsel veren bir yer. Ama bir o kadar da tehlikeli bir yer. Çünkü yani yakındaki kömür santrallerinden elektrik üretmek için yakılan kömürün külleri ve atıkları hani bir kilometre ötede olduğundan bu göle karıştığı söyleniyor ve ağır metal içeriyor. Zaten bu dönem gittiğimizde etrafını demirlerle çevirmişler. Tellerle, normalde o teller de yoktu. İyi yapmışlar, hani insan sağlığı için gerçekten zararlı bir göl. Ama öte yandan görselliği muhteşem bir yer. Gerçekten muhteşem bir yer yani. Zaten gördüğünüzde ya yani yürüyüşe başlar başlamaz böyle bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Ya gitmenizi tavsiye ederim kesinlikle. Ki profesyonel yürüyüş yapanların çoğu da, yürüyüşlerin çoğu da gitmiştir diye düşünüyorum. Yeni yaş başlayan arkadaşlarımızı da götürebilirsiniz grup olarak. Yani çok az bir eğimli yerler var, yoracak yerler var ama onun dışında hep yol güzergahından gidiliyor. Yani ormana girdiğinizde bile işte yangın yolunu tercih ediyorsunuz. Ondan rahat rahat gidebilirsiniz yani. Suyunuzu, yemeğinizi alıp, yedek kıyafetlerinizi alıp fazla bir şey almadan gidebilirsiniz.
Buradan da gölü bitirdikten sonra zaten Meyistan köyü geliyor direkt. Hem onu da köyde bahsetsek aslında daha güzel olur ya. Ya doğası olarak da güzel bir yürüyüş rotası. Güzel bir yürüyüş rotası. Ve fazla bir şeye de ihtiyacı olmayan bir rota. Aynen. Bu yolda direkt Meyistan'a gidiyor. Yani ilk yürüyüşe başladık. Kısa bir sürede Kül Gölü'ne geliyoruz. Ardından terk edilmiş köye geçiyoruz. Bu köyde Meyistan Köyü Osmanlı döneminden kalma bir Alevi köyü olarak biliyorum. Geleneksel Türk yapı sanatını hani gerçekten hissediyorsunuz burada. Ya Kül Gölü etkisi ve yakınlarda yapılacak olan barajın molozlarını köyün oraya atmışlar. Onu da fark edersiniz. Nedeni işte hani bu molozlarla Kül Gölü'nün nedeninden 25 yıl önce boşaltılmış. Hani 25 yıl önce 160 yıllık bir geçmiş kendi haline bırakılmış diyebiliriz ya. Hani ama güzel bir köy. Bir arkadaş Dabbe falan da burada çekildi dedi ama ne kadar doğru bilmiyorum. Kayıp Sultan Türbesi diye bir türbe var. Türbe de değil galiba. İçi boş. Büyük ihtimal film çekildiyse filmde kullanılmış olabilir. Fazla izlemedim ama Dabbe serisini ondan fazla şey yapamıyorum. Yani daha doğrusu burada çekilen filmini izlemedim. Ondan fazla nasıl söylenir? Hani fazla bir şey söyleyemiyorum. Aynen molozlar da direkt karşıda görüyorsunuz zaten baraj yapım molozlarını atmak için. Ya yazık olmuş ya. Aslında hani şeye de fazla uzak değil. Nasıl söyleyeyim yani ulaşım içinde o kadar zor bir köy değil açıkçası yani. Ya böyle böyle işte kırsal bölgedeki değerler yok oluyor yavaş yavaş. Yani 160 yıllık bir geçmiş boşa bırakılmış ya. Yani kimisi çocuklarını Kül Gölü'nden korumak için, kimisi molozlardan. Yani kısa bir dönemde de terk edilmiş. Yani 25 yıl önce uzak bir dönem değil aslında.
Ya açıkçası bu köyden çıkınca direkt hani bir yükselmeyi mi salacağız? En sıkıntı olacak yerlerden bir tanesi. Hani burada bir bota ihtiyacınız olur. Hani spor ayakkabıyla şey demeyeyim de kesinlikle yine bir bot alın yanınıza. Ayak burkulmaları için önemli. Çünkü tek zorlanacağımız yerlerden bir tanesi burası. O da yine zor yani, çok şey değil. Yani yavaştan da geçtiğimizde fark edeceksiniz. Zemin kayalık bir zemin ama ayağınız falan kaymıyor. Gerçi o dönem fazla yağış yoktu. Yosunlanma da fazla şey yoktu. Yağışlı zamanlar nasıl olur bilmiyorum ama yine tedbir almak da yani iyidir. Tedbir almak önemli. <clears throat> Ya böyle orman içine terk edilmiş yerler geldi mi insanı çekiyor ya. Ben seviyorum açıkçası. Hani farklı geliyor. Hani o sessizlik yani insana ya dinlendiriyor galiba biraz. <laughs> Bir de hani arkadaş geldi burada dabbe çekildi falan dedi. Bir de büyük ihtimal drone şeyleri algılamadı. Drone düşürdük falan. Farklı bir şey oldu ya. Millet biraz korktu açıkçası. Aynen geldik burası. Burası bayağı bir eğimli. Yani hani bir uzun bir süre eğimde irtifa alıyoruz. Hani burada ister istemez bota ihtiyacınız olabilir. Ve bu yürüyüşte hani en fazla yoracak yerlerden bir tanesi burası. Ama burası bittikten sonra rahatsınız yani. Fazla yorulacak yer yok. Ve dediğim gibi %80'i, %75'i yürüyüşün yolda ya da işte yangın aralıklarında geçiyor. Aynen. Stronika. Ya. Hmm.
Aynen yavaştan bu da bitiyor. Çok güzel bir orman yoluna giriyorsunuz. Tabii yangın aralığından yürüyorsunuz ama drone'la da çekimini yaptım. Koymuşumdur inşallah. Çünkü bu video hazırlayalı bayağı oldu. 2 hafta, 3 hafta olmuştur. Konuşmasını yapmamıştım. Ondan hatırlamıyorum tam nereye koyduğumu, koyup koymadığımı. Çok güzel bir orman yoluna giriyorsunuz. Yangın yoluna. Ardından da Stratonikia'ya yavaştan yol alıyorsunuz. Yani gidiyorsunuz. Stratonikeia biraz değişik bir şehir. Hikayesi de değişik, garip. Prens üvey annesine aşık oluyor. İşte kral üvey annesini prensle evlendiriyor aşık olduğundan filan. Sonra Stratonikeia önceden farklı bir isimle mi ne olması lazım. Buna atifen Stratonikeia olarak değişiyor. Çocuk babası için işte farklı beylikler kurmaya başlıyor. Biraz farklı bir hikayesi var. Yani aşkın gücü olarak filan şey yapıyorlar da işte herkesin kendi şeyi, siz ne dersiniz bu konuda bilmiyorum tam. 500 yıl öncesine kadar gidiyor. Hani bu 500 yıl öncesine kadar gidiyor ve en eski mezarlar bu şehirde milattan önce 2000'e ait olduğu düşünülen. Açıkçası Atria ülkesi, yani Atria ve ülkesi buranın olduğu düşünülüyor. Hani antik dönemin günümüze kadar kesintisiz yerleşim var üstelik. Yani bu kesintisiz yerleşimden kastımız nasıl söyleyeyim size, Tunç, Demir, Arkaik, Klasik, Helenistik, Roma, Bizans, Osmanlı ve günümüz Cumhuriyet döneminin yerleşim izlerini görebiliyorsunuz. Ki hala 3-4 tane de evde yerleşim var galiba. Aynen, hani gittiğimizde fark edebiliyorsunuz bunu. O yönden bence özel bir şehir ya. Hani gerçekten antik kentlerde özel bir şehir. Yani Tunç döneminden günümüz dönemine kadar gelmesi, Atria ülkesinin buranın olduğu düşünülmesi filan hani biraz çekici, açıkçası çekicilik alıyor bu şehir adına. Hani biraz bakıp gitseniz çok çok güzel olur sizin için. Aynen dediğim yol da burası. Orman yolu. Tam burada bittikten sonra yavaştan antik şehre gideceğiz.
Ya doğalsal olarak da güzel, hani çok fazla yerleşim yok etrafta. Ama dediğim gibi antik kente de girip gezmeyi düşünüyorsanız kesinlikle biraz araştırın. Dediğim gibi hani Tunç döneminden günümüz Cumhuriyeti'ne kadar olan dönemdeki bütün yerleşim demeyeyim de ya izlerini görebiliyorsunuz, yapısal izleri. Tunç, Demir, Arkaik, Klasik, Helenistik, Roma, Bizans, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerinin gerçekten izlerini görebiliyorsunuz burada. O yönden çok çok güzel, farklı bir şehir. Hikayesi de yani çoğu şehirden farklı. Biraz araştırıp giderseniz çok çok güzel olur sizin için. Yani yavaştan toparlayalım. Ben de sizi bırakayım artık videoya. Çünkü antik şehre de geliyoruz. Orayı da izlemenizi tercih ederim. Ya herhangi bir bilekli ayakkabı, bot alabilirsiniz. Çok kısa bir yerde ihtiyacınız olacak. Hani buna yine siz karar verin ama benim için almanız daha önemli. Yani ön planda olur. Küçük bir çantayla gidebilirsiniz. Hani yemeğinizi, suyunuzu alıp çıkabilirsiniz. Çok öyle mahsur kalınacak şey yapılacak bir yerler yok yani. Öyle çok fazla ekstrem bir şey isteyen bir yer değil. Ama tamamen zevk alabileceğiniz bir yer. Yani Kül Gölü'nü görüyorsunuz. İşte terk edilmiş bir köyü görüyorsunuz ve Stratonikeia antik kentinde bitiriyorsunuz. Ve bunun üçü de çok güzel yerler. Hani Kül Gölü başlı başına güzel. Meyistan Köyü hani 160 yıllık ve yapısal olarak fazla da çok harabe olmamış güzel bir görüntü veren bir yer. Stratonikeia zaten hani dediğim gibi Tunç Çağı'ndan Cumhuriyet dönemine kadar olan izleri taşıyor. Bunları da göz önünde bulunduraraktan şey yapın. Yine hani dediğim gibi şeyleri de paylaşacağım alta, rotaları. Kendinize iyi bakın. Doğayla kalın. Hep mutlu.
Arkadaşlar Kül Gölü rotamız da bitmiştir. Doğayla kalın, hep mutlu olun.
Gelmiş. <laughs>